Parti iki. Avustralya önderliğinde yıllarca süren aramalarda okyanusun dibindeki dağlar, vadiler ve dipsiz çukurlar taranmasına rağmen uçağın gövdesi ya da kara kutusu bulunamadı. Aramalar sonuçsuz kalırken iki bin on beş ve iki bin on altı yıllarında okyanus akıntıları uçağın kayboluşunun ilk somut kanıtlarını karaya sürükledi. Afrika'nın doğusundaki adası, Mozambik ve Tanzanya kıyılarında otuz yedi sıfıra ait olduğu kesinleşen birkaç flaperon kanat parçası ve diğer enkaz parçaları bulundu. Bu parçaların varlığı, uçağın Hint Okyanusu'nda bir yere düştüğünü bilimsel olarak kanıtladı, ancak nerede ve neden düştüğü sorusunu yanıtlamadı. Çözülemeyen gizem. Bugün, otuz yedi sıfırın kayboluşu hala bir sır perdesinin arkasında. En olası senaryo, uçağın kasıtlı olarak rotasından çıkarılması ve yakıtı bitene kadar uçurulmasıydı. Ancak bunu kimin yaptığı, ne amaçla yaptığı ve son anlarda uçakta neler yaşandığı bilinmiyor. üç yüz yetmiş, modern çağda yüksek teknolojili bir nesnenin iz bırakmadan nasıl kaybolabileceğine dair dehşet verici bir hatırlatma olarak kaldı. iki yüz otuz dokuz kişinin ailesi, aradan yıllar geçmesine rağmen sevdiklerinin akıbetini öğrenmeyi beklemeye devam ediyor. Bu hikayede anlatılan kayıp ve arama süreci, resmi soruşturma raporlarına ve uydu verilerine dayanmaktadır. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla içerik için beğenip kanala abone olmayı unutmayın.